Sahnede kalp krizi geçirip bugün musalla taşında cenaze namazı kılınan Volkan Konak'ın iki bin on altı yılında verdiği konser konuşmasında yaptığı açıklamalar toplumda tartışmalara yol açmıştı. Konak, tarikatlar ve cemaatler hakkında sert eleştirilerde bulunmuş ve toplumun bu kesimlerinden duyduğu rahatsızlığı dile getirmişti. Özellikle çocuklarımızı burada okula veremiyoruz çünkü ya tecavüze uğruyorlar ya da terörist oluyorlar gibi çarpıcı ifadeler hem sosyal medyada hem de toplumsal alanlarda büyük tepki çekmişti. Volkan Konak'a en güzel cevabı Timurtaş Hoca Efendi verdi. İşte o konuşma.
Cemaat ve tarikat tarzı veya cemaat varyantlarının konuşmasına çok güldüm. Neden? Ulan çocuklarımızı burada okula veremiyoruz. Cemaat okullarına gidenleri gördük. Ya tecavüz oluyorlar ya terörist oluyorlar. Evet.
Peki siz İslam'a çağ dışı diyorsunuz. Yani çağ dışı demek geçersiz, kıymetsiz, değersiz, bir şeye yaramaz demek değil mi? Evet, öyle diyorlar. Peki neden bir gazeteciniz öldüğü zaman, bir politikacınız öldüğü zaman, bir genel müdürünüz öldüğü zaman, bir profesörünüz öldüğü zaman neden çağ dışı dediğiniz İslam'ın camisinin musalla taşına getirip o leşinizi musallat ediyorsunuz? Haydi çağ dışıydı. İslam çağ dışı, cami çağ dışı, hocalar çağ dışı, musalla taşı çağ dışı. E sen niye cenazeni getirip çağ dışı camisinin o musalla taşına koyuyorsun? Götür meyhanede kaldır kafir adam. Gazinodan kaldır cenazeni. Restorandan kaldır, diskotekten kaldır, karnavaldan kaldır cenazeni. Niçin camiye getiriyorsun? Senin nazarında cami, İslam, Kur'an çağ dışıydı hani? Sahtekar oğlu sahtekarlar.